Kocasının kendisini aldattığından şüphelenen kadın dedektif olarak anlaştığı kişilere tam 7 milyon lirasını kaptırdı. Polise başvuran kadının şikayetiyle harekete geçen ekipler 7 şüpheliyi kısa sürede yakaladı.
Eşinin kendisini aldattığından şüphelenen kadını tam 7 milyon lira dolandırdılar. Polisin inanılmaz takibiyle yakalandılar.
İstanbul'da yaşayan bir kadın eşinin kendisini aldattığından şüphelenince internette özel dedektif aramaya başladı ve özel dedektif olduğunu söyleyen bazı kişilerle iletişime geçti. O sözde dedektifler kadını hem aldatmayı ispatlayacakları hem de silinen mesajları bile geri getirebilecekleri konusunda kandırdı.
Tuzağa düşürdükleri kadına 3 aşamalı dedektiflik paketi alması gerektiğini söylediler. Bu yalana inanan kadın toplam 7 milyon lira verdi. Ne dedektiflik hizmeti aldı ne de eşinin kendini aldattığı şüphesini kanıtlayabildi. Kadının şikayeti üzerine soruşturma başlatılırken şüphelilerin izine ulaşıldı. Kendisini özel dedektif olarak tanıtan çete liderinin bankadan para çekerken kolunun alçılı olduğu görüldü. Bankadaki o anları güvenlik kameraları kaydetti.
Çetenin para çekmede kullandığı bir başka taktikse nakit olarak ATM'lerden parayı çekmekti ve çetenin bir üyesi aklı hayale gelmeyeni yaptı. Kameralarda tanınmamak için motosiklet kaskı kullandı.
Ankara Emniyeti Asayiş Şube Müdürlüğü Dolandırıcılık Şube ekipleri kırık ortopedi vakaları üzerine bir çalışma yaparak çete liderini tespit etti ve 22 Ocak'ta yaptığı eş zamanlı operasyonla 7 şüpheliyi yakaladı. Eşinin kendini aldattığını ispat etmeye çalışan kadını 7 milyon lira dolandıran çetenin 7 üyesi de tutuklandı.